Değerli dostlar merhaba. Bugün yine liseyi bitirmiş, üniversiteye başlayacak bir genç kızımıza burun ameliyatı yaptık. Burunda ciddi derecede nefes alma problemi ve konka, yani halk arasında et büyüklüğü diye tabir ettiğimiz problemi olan hastamızın aynı zamanda nefes alma problemini de aynı seansta giderdik. İstediği şekilde hafif kalkık ve eğimli bir burun yapmaya çalıştık. Hastamız biraz sonra uyanacak. Uyandığında burun üzerinde bir alçı ve bant olacak. Burun içinde nefes almasını kolaylaştıran silikon bir tampon olacak. Bu aynı zamanda iç alçı görevi görecek. Bir hafta sonra hem iç alçıyı hem dış alçıyı alacağız. Sadece bant koyacağız. Bir hafta daha bantlı kaldıktan sonra 15. günün sonunda hastamız istediği şekle kavuşmuş olacak. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.